Merhaba arkadaşlar, merhabalar, hayırlı günleriniz olsun.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
İyi günleriniz olsun, hoş bulduk canım. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çörekler böyle pişiyor.
Evet, aynen.
Evet, bugün böyle bir videom olsun.
Böyle mayalandırıp pişiriyoruz.
Mayalandı, yaptınız böyle haşhaşlı.
Aha.
Başka neli var?
Patatesli var, ıspanaklı var, peynirli var.
Patatesli, peynirli var. Onlara da bakalım.
Mayalanmış. Bundan biraz daha mayalanması gerekiyor.
Evet. Ee, mayalara gelsin diye böyle tepside koyuyorsunuz değil mi?
Aynen.
Evet.
Haşhaşını falan kendimiz çekip yapıyoruz.
Haşhaşı falan kendiniz dövüyorsunuz. Evet değerli dostlar, çok güzel. Ee, bir e, tanıdığa rast geldim. Orada da çörek yapıyorlardı. Onları da bir göre, görüntüleyeyim istedim. Evet, sabah erken geleydim. Bunlar nasıl yapıyor gösterirdim. İnşallah o da kısmet olur bir gün. Onları da gösteririm. Evet değerli dostlar. Tut canım.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Heh, sen öyle tut. Evet. Orayı çek. Şöyle. Evet. Değerli canlar, böyle yaptık. Şimdi birazdan fırına atacağız bunları. Nasıl pişiyor diye. Evet, şimdi bir fırına bakalım. Fırına bakalım. Evet. Şöyle açıyorsun.
Evet. Yukarı kaldır ablam.
Nasıl açacağım?
Yukarı.
Yukarı mı? Heh.
Aynen.
Böyle açıyoruz. Evet, beni de göster böyle. Evet değerli dostlar, böyle açıyorum. Yeri nasıl edeceğim şimdi? Heh, oldu değil mi?
Yukarı kaldır. Tamam. Aynen.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle görüşürüz. Ya, ya. Heh, evet. Teşekkür ediyorum. Beni kabul ettiğiniz için bir videom olsun istedim.
Rica, rica ederiz. Her zaman bekleriz.
Allah bol kazanç versin canım.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz ablam.
Evet, görüşürüz değerli canlar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet. Böyle. Şurayı da. Hı. Pişmişi var mı? Evet, haşhaşımızı böyle kavurduk değil mi?
Evet, tepsilerde böyle kavuruyoruz.
Hmm.
Sonra makinamızı çekiyoruz.
Sonra sonra makinede çekiyorsunuz. Ondan sonra hazırlıyorsunuz. Evet, çok güzel. Mis gibi. Evet değerli canlar. Yerleri de çok güzel. Mis gibi değerli canlar. Evet, çok ellerinize sağlık. Evet, mis gibi değerli canlar. Heh. Evet değerli canlar, bu da çekme makinesi. Evet, burada da çekiyorlar böyle güzel gineli. Ee, Sıcacık, mis gibi çörekler yapılıyor. Yapılışını da tekrar yine göstereceğim değerli canlar. Gönül dostları, evet bizler her şeyi, biz her, biz bayanlar her şeyi yaparız. Azim var ya, azim her insana her şeyi yaptırır. Evet değerli canlar. Tamam. Evet, burada da biber közledik. Güzel gineli. Onları temizliyoruz ve tabağımıza koyuyoruz. Evet değerli canlar. Şimdi göreceksiniz aynı azar azar mis gibi. Evet, kabuklarını topluyoruz. Çöreklerimiz pişene kadar. Evet. İster sos olarak kullan, ister dolaba koy, değil mi? Çok güzel olur. Evet.
Evet, şeyle haşlayınca patlıcanla çok güzel oluyor.
Hmm, evet. Yemede yanında yat.
Yoğurtlu yapınca güzel oluyor salatası.
Sarımsaklısı, evet. Oh, mis gibi vallahi. Ellerinize de sağlık. Güzel vallahi. Çok güzel. Hmm. Ah ah. Evet değerli canlar.
Baklalı yaprağımız.
Ee, baklalı yaprağımız. Bu nasıl oluyor? Bir tarifini alabilir miyim canım?
Bunun içine bir kelle soğan doğruyoruz.
Hı.
Ee, içine fasulyesini rondodan çekiyoruz.
Ha, rondodan çekiyorsun incecik.
Evet, pirinç ayar olması lazım.
Hı hı.
Rondodan çekiyoruz. Sonra işte maydanoz, tuz, dereotu, kekik, e, yarması, baharatları bunlar.
Evet. Baharatını koy.
Yarma katıyoruz içine.
Hı. Evet.
Biraz salça.
Hı hı.
Ondan sonra işte yağ ekip sarıyoruz.
Evet ama çok güzel olmuş. Gerçekten kare kare.
Bunlar, bunun ismi bohça yası.
Minnacık minnacık.
Bohça zaten. Bohça yaprak.
Ha, poğaça, poğaça, poğaça yaprak.
Bo, bohça. Bohça, hamam bohçası.
Bohça. Ha, hamam bohçasıymış.
<laughs> Bohça yaprak.
Evet. <laughs> Evet değerli canlar, çöreklerimiz pişti. Harika gözüküyor. Böyle. Fırınımız da çok güzel. Evet. Görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
İkisi seksen lira değil mi?